Bugün GTA Vice City Rainbomizer modunu oynuyorum arkadaşlar. Bu mod arkadaşlar her şey random. İlk görev son görev olabilir. Son görev ilk görev olabilir. Karakterler çok acayip olabilir. Baya komik ve eğlenceli mod arkadaşlar. Bu yüzden videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi hiç oyalanmadan başlayalım. Yeni oyun diyelim, başlayalım.
Tommy Vercetti.
<laughs> Tommy.
Didn't think they'd ever let him out.
Tommy Vercetti.
He kept his head down. People forget.
Tommy Vercetti'ye laf ediyor.
People will remember soon enough when it's on the streets of their neighborhoods, bad for business.
<laughs> Tommy. İşte arkadaşlar böyle çok acayip Tommy servis ediyor çayları falan.
Sonny? Treat him like an old friend, okay?
İçecekleri yani. Çok acayip arkadaşlar.
We 24 karat gold.
İlk sahne olduğu için izleyelim arkadaşlar. Bakalım kimi vuracaklar.
Colombians, Mexicans, hell.
Da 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 da.
Sonny. None of the families will Vercetti's leash.
Şunlar aynı şu hıyarlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır çekmeyi düşünüyordum.
We don't need them to.
Hep unutup duruyordum ya.
We just set at it, okay?
Bugüne nasip oldu artık.
Then we go down.
Sonra da halledecekmiş kendini.
Him a little bit, right?
Mercedes sürüyor lan. Tiplere bakın.
Rosenberg here. Hey, hey, great.
Lens. Polis Lens.
Hey, I'm gonna drive you guys to meet, okay?
<laughs> Mercedes'e bakın ya.
Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business.
Şu hıyarları bilmiyorum. Tekneci miydi ya? Şu da taksici.
So, if all goes well, we should, okay, so they're brothers, okay?
Taksiciyle gidiyoruz arkadaşlar. Tommy'ye bak.
One operates the business.
Çok komik mod ya. Ve efsane sahneye geldik. O ne lan? Diaz çok korkunç olmuş la. Tövbe estağfurullah. Şurada da tabanca var. Tüfek var. Havada duruyor. <laughs> Tiplere bakın ya. Şu da şey.
100% pure grade A Colombian, my friend.
Tarayan bizi adam.
Let me see it. 10s and 20s.
Diaz çıktı bir de ya. Çok komik ya.
Used.
Anlaşmayı Diaz bozuyordu herhalde.
I think we...
Da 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 da. Tiplere bakın. Şu hıyar Marta mıydı neydi? Çok acayip bir adam. Helikopterdeki Lance. İlk sahneden bayağı komik şeyler oldu arkadaşlar.
You're a little scaredy kitten, baby boy.
Ne oluyor lan?
Go cry to your mommy.
Rico konuştu.
Talk about stuff.
<laughs> Bunlar da random.
It's the hard Okay, platoon, move it out!
<laughs> Çok acayip. Oha! Sony lan. Mercedes Sony. Ne oluyor lan? Acayip şeyler oluyor arkadaşlar. Mercedes'le mekana doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bayağı sevdim bu modu ya. Mekana geldik. Mercedes'le geldik. <laughs> O da trafikte random araçlar olacak arkadaşlar. Çok acayip araçlar var mı diye bakayım. Kamyon var. Bakacağız. Ana Hillary olduk lan. Bir anda Hillary'e dönüştüm. Eski bir dost. Bakalım kimmiş. Şey bu Lowfest'çiler. Ara sahnelerdeki karakterlere bakmak istiyorum.
15 years. Seems like only yesterday.
Aha tekrar şey oldu. Tarayan adam.
Hey.
Neyse geçelim buraları. Aha şey kadın oldum. Neydi ya? Aha Tommy'ye döndük. Tamam güzel oldu arkadaşlar. Gemi karaya vurdu arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. Dayı ne yapıyorsun lan? Ne işin var? Aha bir tane daha gemi. Herhalde tank falan da var. Eğer böyle random olursa demek ki tankta falan da gelecek. Asker var lan emmi. Dur şunu silahını alalım ya. İlk görev son görev de olabilir arkadaşlar. Zor görev de olabilir. El bombası çıktı, şansa bak. Neyse el bombasıyla 2-3 fırlattırırız adamlara. Oha helikopter yürüyor lan. Teknolojiye bakın arkadaşlar. Artık helikopterler araba gibi düptüz gidiyorlar. Selamun aleyküm. Hıyar avukatın yerine de geldik. Lan el bombası attım yanlışlıkla. Gir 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 gir. Ne oluyor? Aha.
Mr. Vercetti.
Ne yapıyorsun Mr. West diyen adam.
Lobster.
Tipe bak nasıl çarpılmışlar la. Testereci de Fransız olmuş.
Meeting one of our mutual loose tongue of a man I used to.
Baya çok komik arkadaşlar. Gonzalez'i yok etme görevine attı bizi direkt. Tabi testere vermedi. Bir tane Kruger silahı verdi. El bombasıyla patlatmaya çalışacağız. Bu itfaiye sıkışmış. Aman aman tezgah olmasın. Oha sniper var lan şurada. Sniper'la yok ederiz belki Gonzalez'i. Zaten şişko kaçamıyor. Şurada bir tane araba var. Bu kim lan? Yazılı adı arkadaşlar random. Pembe falan. Rengarenk yani. Onlar da renkleri zamanla değişiyor. Arkadaşlar hiç paramız olmadığı için polisten de kurtulamam. Spreyciye giderek kurtulamam. SWAT'lar, askerler direkt spamlanıyor arkadaşlar. 2 yıldız olsa bile. O yüzden sıkıntı. Direkt tarayarak yok edebilirler bizi. Zorlu mod gibi bir mod yani arkadaşlar. Çok acayip ya. Oha savaş uçağına bakın arkadaşlar. Oha nasıl gidiyor? Çok acayip. Lan oğlum. Bir mekana da gelemedik ha. Tamam mekana geldik arkadaşlar. Direkt içeri gireceğim. Aha şey oldu. Peel oldu. Aha Sony Peel'ı vuracak arkadaşlar.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
<laughs> Bu ne lan?
So please hurry. Tommy, I need you, all right? I hate the damn
<laughs> Ne alaka lan? Hoparlörden ses çıkıyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Lan. Anan.
I'm in the middle of something. What do you want?
Kaçma lan. Bu araçlar sıkıştırdı, bu kaçamaz ya.
Giorgio sends his regard.
Kaçtı lan. Eyvah eyvah. Geber. Gebertemedim lan. İlk defa Gonzalez bu kadar hızlı kaçıyor. Şu helikopterin boyuna bak ne lan. Ne oluyor lan? Lan. Ananı. Oğlum yakalandım ya. Palayla yakaladı beni polis. Arkadaşlar çok acayip lan. Elimde bıçak var. Askeri araçla görev yerine gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar uçak park etmiş şehrin ortasına. Bu ne ya? Çok acayip şeylerle karşılaşıyorum arkadaşlar. Hiç uçakla bir daha karşılaştım uçakla. Oha nasıl zıplıyor falan. Gel lan buraya. Bıçakla bıçakla halledelim. Tamamdır. Vice polisleri peşinde diyor. Mercedes'le kaçacağız arkadaşlar. Lan SWAT! Emmi! Emmi gebertecek. Kaç! Tek atar valla. Aha kalp var valla burada. SWAT direkt geldi valla. Ananı. Emmi ne yapıyorsun? Nereye düştüm ben? Arkadaşlar. Tamam yaşıyorum şu an. Nasıl yırtacağım bu arada? Param yok, para para. Emmi para verir misin? Motorcu çetesi para ver. Allah! Tarayacaklar. Tarıyorlar vallahi, kaç. Kaos mod gibi bir görev yapamayacağız galiba. Kaç. Yanıyorum. Arkadaşlar nasıl kurtulacağım lan bu polislerden? Çok acayip bir modmuş ya. Sökül paraları.
Anam kalk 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 kalk. Taramalıyla. Taramalıyla geldi. Kaç. 25 canım kalmış lan, ne ara. Yıldız mıldız bulabilir miyiz? Burada bıçak var. Arkadaşlar zorlu mod gibi. Bir tane görev anca bir tane görevi daha yapamadım. Oha uçağa bakın. Valla şansımız yaver giderse şuralardan bir tane yıldız buluruz. Belki kurtuluruz. Paket var lan. Acaba para var mı pakette? 58 dolar çıktı. Tarayacaklar. Kaç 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 kaç. 100 doları tamamlamamız lazım arkadaşlar. Eşekler! Bıçakla geliyor manyak. Oğlum adam ne güzel saklandı lan. Gelme! Manyak şu. Şu dibimdekini geberttim. Oha füze çıktı lan. Arkadaşlar roket atarımız var. Paramız hala yok. Çünkü görev daha ilk görevde olduğumuz için. Belki şurada bir yıldız falan vardır. O ne lan öyle? Kart var. Hap çıktı lan adamda. Ne oluyor? Pat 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 pat. Geliyor manyaklar geliyor. Gelme lan. Kaç. Para da çıkmıyor ya adamlarda. Para veren altın bulsun. Yelek çıktı. 4 yıldız polis oldu. Ne yapacağız şimdi? Ananı avradını, adam şeyle çıkıyor. Adam şeyle sıkıyor. Minigunla sıkıyor. Manyağa bakın. Geberdik arkadaşlar. Otobüsle arkadaşlar görev yerine gitmece. <laughs> Dayı götür beni istediğin yere. Daha bir tane bile görev yapamadım arkadaşlar. Bir tane görev yapsam göbek atacağım. Güzel araba çıktı arkadaşlar. Hemen mekana gidelim. Geber. Tamam arkadaşlar hallettim. Hillary'yi vurdum ve Lowfest'çi oldum. Emmi nasılsın? Gelme. Anan avradı yumrukla dalıyor lan polis. Helikopterle kaçacağız arkadaşlar. Bas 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 bas. Basamıyor helikopter. Bana araba lazım, minigun. Minigun mı lan o? Poliste minigun var galiba. Geber. Adam kamyonlarla falan geliyor manyaklar. Kaç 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 kaç. 3 yıldız polis oldu arkadaşlar. 109 dolar biriktirdim arkadaşlar. Yayaları vura vura. Anca birikti. Hemen en yakın spreyciye doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar çok sıkıntı. Minigun'la direkt bizi yok edebilirler. O yüzden dikkatli olmak lazım. Adam bomba attı la. Mekana geldik arkadaşlar. İlk görevi hallettik galiba. Ne oluyor lan? Aa bizi şeye attı, tamam. Görevi yaptığımız yere attı arkadaşlar. İlk görevimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen oyunu kaydedeyim. İkinci göreve doğru geçelim. Bayağı zormuş ya. Polis Tommy ile mekana geldik arkadaşlar. Ve ikinci görevi yapalım bakalım ne olacak. Ana yol kavgası. Ne oluyor lan? Doğru ya, random gidiyoruz.
Jack, plastic crap! You doing this to me?
Plastik.
Who do you think you are, you piece of plastic shit?
Sony'ye bakın arkadaşlar. Sakin ol Sony. Bill ile Sony arkadaşlar konuşuyorlar.
Oh! It is my favorite
<laughs> Tipe bakın. Evet, şimdi tekneyle beraber dalacağız. Bakalım Lens hıyarı nasıl bir kişiye dönüşmüş. Göreceğiz. Lens kadın olmuş arkadaşlar. Şu tipe bakın. <laughs> İyi tekne denk geldi. Ne oluyor lan?
<laughs> Pizzacı konuşuyor arkadaşlar.
Smarter than myself, sir.
Şöyle gidiyorduk galiba. Bize iyi tekne denk geldi bu arada. İnşallah yaparız. Biz lens olduk galiba. Çok acayip. Tamam, mekana geldik arkadaşlar. Tekneye daldık. Uzun süreçli bir görev.
Are you all alone, baby?
Ne oluyor lan?
Fresh guts in a bun, sir.
Space Sir. Pizzacının konuştuğunu dinliyoruz arkadaşlar.
Okay, I know, you know, telling you, I know that.
Tommy biliyorsun Tommy. <laughs> Dayı ne yapıyorsun? Silahçı. Silahçıyla beraber kaçış arkadaşlar. <laughs> Çok komik ve eğlenceli mod ya. Bu arada hiç adam yok galiba. Lan minigunla sıkıp bizi yok etmesinler bunlar. İnşallah minigun falan denk gelmesin. Geldik şuraya. Adam çılgınlar gibi sıkıyorlar. Ne yapıyor? Tamam, 9 milim bize pek zarar vermez. O ne lan öyle? Bir tane helikopter peşimizde. Helikopteri gebertelim. Helikopteri geberdi. Botun gücü şu an iyi gibi. Şu hıyarlar geliyor. Uzun süreçli görevler zor olabilir arkadaşlar. Direkt minigunla, taramalılarla bizi, canımızı direkt götürürler arkadaşlar.
Keep driving flash pal.
İnşallah şu tekne bizi devirtmez.
Somebody do something.
Şurada bir kadın var.
Oh, Alex. I mean Martha.
Ne oluyor lan? Konuşmalara bakın. Konuşmanın alakasına bakın arkadaşlar. <laughs> Aman geldik mekana, ne yapıyorsun Lance?
Sonny said my money.
Oha, tipimize bakın.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Para ve Sony güvende mi? Ne oluyor lan? Sese bakın. Evet arkadaşlar, tipe bakın. Çok acayip bir tip olduk arkadaşlar. <laughs> Hemen oyunu kaydedelim. Bu arada oyunu kaydetmeye giderken Sony'ye dönüştüm. Bir tane daha görev yapalım. Tabi yapabilirsem. Bu araca binebiliyor muyuz? Kaçma lan. Çok acayip bir araç. Ne oluyor lan?
Tezgah lan bu.
Tezgaha getirdim. Tezgah lan bu. Şurada bir muşta gibi bir şey var. 10 dolar muştaya verdik. Ne oluyor lan? Birisi you driver falan diyor. Neyse, bizim avukat hıyarın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım başımıza ne gelecek. Göreve girelim. Jüri kabus ama hangi görev?
Alberto. Uno caffè, Don't serve the snake in the Two-Face, Two-Face, or you're a wimp, baby boy, man.
Kahve ver lan. <laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar tipe bakın. Tiplere bakın lan. <laughs> Çok acayip ya. Peel'la beraber Rico'yu bulacağız. Rico bakalım kim olacak, onu merak ediyorum. Çatışmalı bir göreve gireceğiz arkadaşlar. İnşallah silah falan veriyordur oyun. Yoksa silahsız bir şekilde yapamam ben bunu. Şu askeri ezsem 2 yıldız olur mu acaba? Olabilir. O yüzden ezmeyelim arkadaşlar. Uçağa bakın. Uçağa baktıktan sonra da mekana gelelim. Dilenci olmuş Rico. Selamünaleyküm dilenci kardeş. Bunu abimle yapmak istiyorum.
You want to tell me what's on your mind, sugar?
We'll keep coming after you until you die.
Aa, sese bak. Bazı şeyleri hiç duymadım bu arada ya. Adamlar minigunla dalmasın. Bu arada Lance. Lance bir de kadın sürüyor aracı. <laughs> Tiplere bakın arkadaşlar. Kadın, erkek, herkes var. İtfaiyeci bile var. Bombayla dalacağız. Ananı gençler. Oğlum hadi. Hadi Lance. Silah yok silah. Hadi Lance. Sen salaksın Lance. Lance yapamaz arkadaşlar. Lance olunca geberdik.
Aynen.
Lance olmasa kazanırdık.
Ananı lan suya düştüm arkadaşlar.
Senin kafanı
Lan ne oluyor bana? Araç yanıyor. Ananı. Arkadaşlar bu ne ya? Adam yumrukla geliyor. <laughs> Şu tipe bakın ha. Ananı. Lan adama bakacağım diye gene geberdik.
A few minutes
later.
Arkadaşlar nasıl şey yapacağım ben? Bir tane yakıcı bir silah var. Şuralardan bir atlayayım. Selamünaleyküm gençler. Ben bir dostum. Ananı. Hay ben böyle dostluğuna. Ananı. Yine öldük arkadaşlar. Sıktı bize çeteler. O helikopterle gidiyoruz arkadaşlar mekana. <laughs> Çiçeğe bakın ya. Evet arkadaşlar geldik mekana. Roket atarlıyı vuracağım ilk. Tamam. Ananı. Kaç. Geberdim lan. Bu ne biçim görev ya?
Yeter lan yeter!
Arkadaşlar olmuyor. Kaos moddan daha beter oldu arkadaşlar. San Andreas Kaos Mod diye bir serim var. İzlemek isterseniz izlemeyi unutmayın. Neredeyse ondan beter ya. Bir görevi yapamadık ya. Ananı gene düştüm lan. Evet arkadaşlar 30'lu minigun'um var. Dalıyorum. Tamam kendilerini patlattı salaklar. Bir tane sniper var. Tamam kıyıya ulaştık. Sıkıntı olmaz inşallah kıyıya ulaş. Neredeyim lan ben? Ananı kaç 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 kaç. Lan oyun çöktü.
Yeter!
Evet arkadaşlar tam görevi yapacakken oyun çöktü. Ve kayıt da bayağı olmuş arkadaşlar, bir saate yakın. Eğer arkadaşlar GTA Vice City'nin Rainbomizer modun devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Her şey random.